Doğru mu söylüyor o adam? Hı? Hayır, sen bana kimsem yok demiştin de o yüzden soruyorum. Anlaşıldı, kaile alıp cevap vermeyeceksin bana. Ayşe sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya? He? Ne yapıyorsun? Ben senin susmanı anlamıyorum, tamam mı? Gidiyorsun annemin çekmecesinden annemin silahını alıyorsun, Hande'yi vurmaya kalkıyorsun. Deden çıkmasaydı sen mi vuracaktın Hande'yi?
Dedem medem yok benim. Dedem yok. Dede deyip durma bana ya.
İyi misin?
Bana, bana onunla ilgili hiçbir şey sormayacaksın Ferit. Şahin Avcı benim dedem değil. Sadece bunu bil yeter. Hiçbir şey sorma bana lütfen.
Tamam. Konuşmak istemiyorsan zorlamam.
Yok. Kız ortada yok. Gören duyan da yok. Yok. Gerçi bakmıştır başının çaresine ya. Yarası da pek derin değildi gibi. Güvenlik şirketindekilere haber verdim. Onlar da arayacaklar. Bir şey duyarlarsa haber verecekler. Siz ne yaptınız? İyi misiniz?
Ne yaptın sen dede ya? Baya baya kıza ateş ettin. Böyle mi konuştuk biz seninle? Ayrıca niçin bu hamlelerinden haberim olmuyor?
Ben etmeseydim Ayşe edecekti. Hapse mi girseydi kız?
Ha torun sevgin tuttu yani.
Başlatma şimdi torunumdan. Maksadımı biliyorsun. Elif'imin bir an önce selamete kavuşması.
E, ne yapacağız peki şimdi? Kız bayağı yüz vermedi sana.
Plan değişti. Şimdi yüz vermedi ama yakında yüreği yumuşar onun. Vicdanlı bir kız bu. İşi gönül rızasıyla halletmeye çalışacağız.
Hiç kızdan gönül rızası alacak durumda değilsin. Ya kendi gözümle gördüm. Kız yüzüne bile bakmadı. Ya ben hep sanki sen onu istemezsin diye düşünürdüm ama bayağı o seni istemiyor.
Kendi ayaklarıyla gelecek. Gelmezse başka türlüsünü düşünürüz. Bu iş zaten senin yüzünden uzadı. O gün ertelemeseydin bu kızın böbreği şimdi Elif'imdeydi.
Sen bir avukatla falan da konuş istersen. Adam yaralamadan içeri almasınlar bir de seni.
Gözü korktu. Kaçacak delik arıyor kız. Polise gidemez.
Vallahi ben uyarayım. O kız bizle uğraşacak.
Biz de onunla uğraşırız. O düşünsün.
Bunlar ne arıyor burada?
Hatıra olarak sakladım. Kızı takibe aldım ya dedem, uzun zamandır görmemiştim, hatırlayayım diye koydum.
Buranın havası Adana'dan daha serin. Rüzgar da sert esiyor.
Hande iyi misin? Ne oldu ya?
Çok korktum ya manyak. Manyak vurdu, ateş etti.
Hangi manyak ya?
Sen gelmesen öleceğim burada. Kıpırdatamıyorum, kolumu çok acıyor.
Tamam, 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 tamam. Bakayım bir. Dur endişelenme, bakayım bir. Tamam, önce bir hastaneye gitmemiz lazım, sonra polise gideriz, tamam mı? Sana bunu kim yaptı ya?
Ayşe manyağı yaptı, kıskançlığından ne yapacağını şaşırıyor.
Ayşe mi? N- nasıl Ayşe ya?
Ne oldu, yapmaz mı? Şaşırdın mı?
Tamam, tamam, tamam. Bir sakin ol, bir yarana bakayım, tamam mı? Bir yarana bakayım. Hadi gidelim hastaneye, hadi kalk, gel.
Öleceğim değil mi?
Kızım ne ölmesi, saçmalama ya. Beni bırakıp gitmek kolay mı öyle, ne ölmesi? Bakayım mı zaten? Bakayım, yaran kötü bir yara değil, tamam, tamam. Yaran kötü bir yara değil. Yani kurşun sıyırmış geçmiş zaten. Hadi gidelim, hadi Hande. Hadi.
Tamam. Kötü değilse o zaman. Gitmeyelim hastaneye. Başka türlü çözelim.
Hadi tamam, çözeriz hadi. Ya sen zaten şikayetçi olmayacak mısın?
Olmayacağım. Şey, saklamam lazım benim. Kaçmam lazım. Kaç.
Kızım vurulan sensin, kaçan sensin. Ben anlamadım ki. Geç şöyle, geç. Geç. Geç otur şöyle, otur. Senin şu yarana bir baktıralım, ben senin ifadeni alacağım sonra eczanede.
Yaman ya!
İkiniz de orada durun. Sizinle konuşacaklarım var.
Sonra konuşuruz anne. Şu an kimseyi dinleyecek durumda değiliz.
Durumunuz beni hiç ilgilendirmiyor. Beni ilgilendiren tek şey karının benim odama girip silahımı çalması. Sonra da gidip o silahla Hande'yi vurması. Abini suçlayacağına karını suçla. Hatta sana ne yapacağını söyleyeyim. Hemen emniyete ara, polis çağır. Ne oldu? Şaşırdın mı? Annenin gözünün yaşına bakmadan ihbar eden sen değil misin? Ne oldu Ferit? Ne oldu senin adalet anlayışına? Kıyamıyor musun biricik karına?
Çok ciddi bir durumla karşı karşıyayız Ferit. Hepimizin başı belaya girebilir. Özellikle de benim.
Hande'yi Ayşe vurmadı anne. Başkası vurdu. Merak etme, kurşun senin silahından çıkmadı yani.
Tamam Ferit'ciğim, sen al karını çık yukarı. Azade sen de biraz sakin ol istersen ha.
Tabii ben sakin olayım. Ayşe gitsin benim silahımla birini vurmaya kalkışsın. Ben sakin olayım. Ben çenemi kapatayım. Ben susayım. Ben susayım ki kimse bu rezilliğin hesabını Ayşe'den sormasın.
Annem. Gel bir. Gel bir. Gel bir soluklan. Bir nefes al. Gel bakalım. Otur şöyle. Hadi bir tanem gel.
Kim haklı çıktı Sinan? Ben bu kızı kabullendim mi? Ferit için, oğlum için kabullendim mi? Kabullendim. E sonuç? Aldı benim silahımı birini vurmaya gitti. Bu kızın Hande'den ne farkı var? Söyle bana, Hande'den ne farkı var? Tabii ben susayım. Susayım. Susayım da Ferit üzülmesin. Bir dahaki sefere de üçüncü sayfalara manşet olalım.
Tamam annem. Annem sen susma. Sen anlat gerekirse ben dinlerim seni. Anlat.
Bak bakayım bana. Tamam. Geçecek. Ağlama artık. Geçecek. Geçecek. Ağlama lütfen, olur mu? Otur şöyle. Otur. Acını anlıyorum. Ama yaptığın şeyin savunulacak bir tarafı yok. Biliyorsun. Bu defa haklı kadın.
Annen haklıysa eğer ne mutlu onun için.
Kimse mutlu değil. Ben de mutlu değilim. Ama beni en çok mutsuz eden şey, en kötü olan şey senin eline silah alman. Sen ne yaptığının farkında mısın?
Ferit, o silah önce benim üzerimde patladı. Tamam mı? Ben kurşun yedim, sustum. Baha'yı öldürdüler, sustum. Beni hapse attılar, sustum. Ya beni canlı canlı yakmaya çalıştı bu kadın. Canımı zor kurtardım. Sana bile söylemedim ben.
Nasıl yani? Hande mi seni yakmaya kalktı? O mu ateşe verdi evi?
O kadın benim bebeğime kıydı. O kadın benim karnımdaki bebeği öldürdü. Hala annem haklı diyorsan O kadın her şeyi hak ediyor Ferit. Kusura bakma ama her şeyi hak ediyor o kadın.
Tamam, hak ediyor. En büyük cezayı hak ediyor. Biliyorum, ben de biliyorum. Ama sen kötü bir insan değilsin. Ya sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Birisi bize kötülük yaptı diye biz de gidip ona mı yapalım? Sen nasıl eline silah aldın? Benim tanıdığım Ayşe gidip birini vurmaz, birini öldüremez.
Masum bir bebeğe yapılan kötülük cezasız mı kalsın peki?
Kalmayacak Ayşe, kalmayacak. Çekecek cezasını. Bak söz veriyorum sana, çekecek. Ama sen gidip Hande'yi vursaydın ne olacaktı? He? Ne olacaktı? Sadece onu değil, beni de cezalandırmış olacaktın Ayşe. Bizi yakacaktın, bizi bitirecektin. Ya hem kendi hayatını hem de benim hayatımı karartacaktın.
Kararmadı mı sence Ferit? Biz diye bir şey kaldı mı artık?
Kaldı, kaldı. Biz diye bir şey kaldı. Ne demek biz diye bir şey kaldı mı? Bebek mi bizi birbirimize bağladı? Biz bebekten önce de vardık. Bak bebeğimize kıyan bunun bedelini ödeyecek. Sana yaptığı her şeyi burnundan fitil fitil getireceğim. Çekecek cezasını. Öyle elini kolunu sallayarak gezemeyecek ortalıkta. Girecek cezaevine, çekecek cezasını.
Hangi ceza benim bebeğimi geri getirecek? Hangi ceza evladı elinden alınmış annenin yüreğini soğutacak söyler misin?
Hiçbir ceza, hiçbir ceza senin yüreğini soğutamayacak. Duydun mu beni? Hiçbir ceza bizim bebeğimizi geri getiremeyecek. Olmayacak. Sen Hande'yi öldürsen de gelmeyecek bizim bebeğimiz. Lütfen kabullen bunu, lütfen. Lütfen anlamaya çalış, lütfen Ayşe.
Kabullenemiyorum. Kabullenmek istemiyorum. Sen de anla.
Bak ben de dağıldım, paramparça oldum. Seni mi toparlayayım, kendimi mi toparlayayım, ne yapayım? Nereden başlayayım bilmiyorum. Lütfen sen de beni anlamaya çalış, lütfen.
Özür dilerim. Hepsi benim yüzümden oluyor. Çok özür dilerim.
Özür dileme, lütfen özür dileme. Senin yüzünden değil. Ya sen karıncayı bile incitemezsin. Sen yaralı bir köpeği hayata döndürmek için mücadele vermiş insansın.
Nerede hani? Yok artık öyle bir Ayşe. Yok. Bitti.
Bitmedi. Bitmedi. Olur mu? Niye bitsin?
Dokunma bana Ferit. Lütfen dokunma. Lütfen.
Tamam, dokunmuyorum.
Ben her şeyi yok eden bir Ayşe'yim artık. Yok. Gitti. Eski halim yok artık.
Bak ben senin merhametine aşık oldum. Ben senin insanlığına aşık oldum. Ben senin değişikliğine aşık oldum. Sen başkaları gibi olamazsın. Lütfen ne olur eski Ayşe'ye dönmek için mücadele et.
Ben senin yanındayım. Ben senin en büyük destekçinim. Lütfen.
Senin aşık olduğun o kız yok artık biliyorum. Bebeğiyle birlikte Ayşe de öldü artık.
Hayatım bebek deyip durma kurban olayım. Bak bir tanem canımın içi bak. Bebek yoksa ben varım. Tamam bak ben yanındayım senin. Yalvarıyorum gör beni.
Görmek istemiyorum Ferit. Görmek istemiyorum. Kimseyi görmek istemiyorum. Anla artık herkesten, her şeyden nefret ediyorum. Seni bile görmek istemiyorum ben.
Kalp Yarası A T V'de.